Elbette ki yolsuzluk ve rüşvet soruşturması olanca kararlılığıyla sürdürülmelidir ve gerçekler ortaya çıkarılmalıdır. Ancak çeşitli çevrelerce son, bir, son birkaç yılda özellikle son, dö- son dönemde yoğun olmak üzere gerek raporlar gerekse fişlemeler yoluyla Profesör Doktor Kadri Yıldırım'ın şahsında Yaşayan Diller Enstitüsü'ne basın üzerinden karalama kampanyası başlatılması ve uzaktan yakından hiçbir alakası olmadığı halde adının yaz aylarında başlatılan bir yolsuzluk operasyonuna dahil edilmesi, Kürt Dili ve Kültürü bölümünün yıpratılması ve itibarsız, itibarsızlaştırması olarak anlaşılmaktadır. Dışı ve etik olmayan karalama ve itibarsızlaştırma kampanyasını kınıyor ve yürütülmekte olan adli soruşturmanın en kısa zamanda sonuçlanıp gerçeklerin ortaya çıkarılmasını temenni ediyoruz. Saygılarımızla. Azam Pertev.
Zaten gidebilirim.